Spordaki gelişmelerle karşınızdayız. Süper Lig adına yakışan dev bir derbiye sahne oldu. Fenerbahçe konuk olduğu Beşiktaş'ı 2-0 geriden gelerek 3-2 mağlup etti. 5 golün atıldığı mücadelede siyah beyazlı ekipte Orkun Kökçü ve Sergen Yalçın kırmızı kartla oyun dışında kaldı. Trendyol Süper Lig'in 11. haftasındaki derbide Beşiktaş'la Fenerbahçe karşı karşıya geldi. Tüpraş Stadyumunda oynanan mücadele Fenerbahçe'nin 3-2 üstünlüğüyle tamamlandı. Karşılaşmayı Beşiktaş'ın efsanevi futbolcusu Ricardo Quaresma da tribünden takip etti. Mücadelede gol perdesi erken açıldı. El Bilal Toure 5. dakikada siyah beyazları öne geçirdi ve Fenerbahçe'ye Beşiktaş formasıyla gol atan ilk Malili futbolcu oldu. 22. dakikada savunmadan çıkan Emirhan Topçu farkı 2'ye çıkardı. 26. dakikada Alvarez'e yaptığı hareketten dolayı direkt kırmızı kart gören Orkun Kökçü takımını 10 kişi bıraktı. Aynı pozisyonda teknik direktör Sergen Yalçın da kırmızı kart gördü. Bu dakikadan sonra ise maçın seyri değişti. 32. dakikada İsmail Yüksek sahneye çıkarak Fenerbahçe adına farkı 1'e indirdi. Rakibinin eksik kalmasıyla baskısını arttıran Sarı Lacivertliler 45+3. dakikada Asensio ile skoru eşitledi. İlk yarı 2-2'lik eşitlikle soyunma odasına gidildi. Karşılıklı hücumlarla geçen ikinci yarıda oyuna sonradan dahil olan Jhon Duran 82. dakikada Fenerbahçe'yi 3-2 öne geçirdi. Kolombiyalı oyuncu ayrıca ligde ilk golünü kaydetti. Kalan dakikalarda başka gol olmadı ve Sarı Lacivertliler geriden gelerek sahadan 3-2 galip ayrıldı. Bu sonuçla Domenico Tedesco yönetimindeki Fenerbahçe puanını 25'e çıkardı. Beşiktaş ise 17 puanda kaldı. Öte yandan Beşiktaş'ta Emirhan Topçu, Fenerbahçe'de ise İsmail Yüksek gördükleri sarı kartla gelecek hafta cezalı duruma düştüler. Süper Lig'in bir sonraki haftasında Beşiktaş Antalyaspor'a konuk olacak. Fenerbahçe ise sahasında Kayserispor'u ağırlayacak. Beşiktaş'ı geriden gelerek mağlup eden Fenerbahçe'de teknik direktör Domenico Tedesco galibiyeti değerlendirdi. Beşiktaş yardımcı antrenörü Murat Kaytaş ise kırmızı kart doğru ama 23. dakikada Rafa Silva'ya yapılan bir pozisyon var. Belki VAR'dan kırmızıya dönecekti dedi.
Trendyol Süper Lig'in 11. haftasında Fenerbahçe deplasmanda Beşiktaş'ı 2-0 geriden gelerek 3-2 yendi. Galibiyetin ardından Fenerbahçe Teknik Direktörü Domenico Tedesco açıklamalarda bulundu.
Bugün zorlu bir maçtı bizler için çünkü Beşiktaş maça çok iyi bir başlangıç yaptı, agresif bir başlangıç yaptı. İki tane an vardı bireysel hata yaptığımız. Kontra baskılar sonucu topu kaybettik. İlk golü yedik. El Bilal ceza sahası içerisinde tek başınaydı. Daha sonrasında yine bir pozisyonda rakibimizin yapmış olduğu kontra baskıda orada topu tutabilmemiz gerekiyordu ama yapmış olduğumuz ikinci hatada yine golü yedik. Rakibimiz bu anlamda hiç merhamet göstermedi. İki şutta iki golü buldular. Başlangıç bu şekildeydi. Şimdi şöyle söyleyebilirsiniz. Evet, 10 kişiye karşı kazandık. Tabii ki bu durumu değiştirir ama biz Kasımpaşa maçında da rakibimiz 10 kişi kalmıştı ve 10 kişi kaldıktan sonraki kısmı 1-0 kaybetmiştik. Özellikle bu atmosferde bu rakibe karşı oynamak zor ama bizler her şeye rağmen aklımızı, kafamızı kaybetmedik. Pozisyonumuzu saha içerisinde koruduk. Oyuncular büyük bir iş çıkarttılar. Evet, ne demek istediğinizi çok iyi anlıyorum ve bizim hedefimiz zaten bahsetmiş olduğunuz bütün büyük maçları, bütün derbi maçları kazanmak ki derbi maçlarda aslında baktığımız zaman iki takımlara, karşılaşan takımlara baktığımız zaman bugünkü gibi çok yakın çekişmeli geçiyor.
Fenerbahçe derbisinde kırmızı kart görerek oyun dışında kalan Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın'ın yerine ise yardımcısı Murat Kaytaz alınan sonucu değerlendirdi.
Hafta boyunca planlamamız üzerine biraz konuşayım. Taktik planlamamızda Sergen Yalçın'ın oyun mantalitesini, Beşiktaş'a yakışır oyun mantalitesini, 3. bölge organizasyonlarını, topu kaybettiğimiz zaman da baskı yapıp topu tekrar kazanıp yani büyük Beşiktaş'a yakışır oyunu geri getirmeye çalışıyoruz. Bütün hafta boyunca bunun üzerine çalıştık ve bunu 25. dakikaya kadar başardığımızı düşünüyoruz. 26. dakikadan sonra bir kırmızı kart var. Doğru karar ama 23. dakikada Rafa Silva'ya yapılan bir kartlık pozisyon var. Sarı kart verilse belki kırmızıya dönecek. VAR'dan hakem arkadaşımız atladı. Bize oyunun farklı bir boyutuna döndürmek zorunda bıraktı. Şimdi şöyle bir sıkıntı var geldiğimizden beri. Arkadaşlarımız, futbolcularımız gol attığımız zaman bile bir tedirginlik duyuyorlar. Gol yediğimiz zaman bir tedirginlik duyuyorlar. Bir özgüven kaybı yaşıyoruz. Bunun üzerine grupsal olarak, bireysel olarak Sergen hocamız toplantılar yapıyor. Bunu düzeltmeye çalışıyoruz. 2-0 25. dakika, 2-2 hemen buldu rakip. Biraz daha teması arttırmamız gerekiyordu. Biz Beşiktaş taraftarını uzun zamandır Beşiktaş'ın siyahını yaşıyor Beşiktaş taraftarı uzun zamandır. Biz bunu düzeltmek için buradayız. Bunu düzeltmek için elimizden geleni yapıyoruz. Tekrar Beşiktaş taraftarına şunu söylemek istiyorum. Bize inanmaya devam etsinler. Sergen Yalçın'a inanmaya devam etsinler. Biz Beşiktaş taraftarına o beyaz günleri vaat ediyoruz.
Beşiktaş'ta olağan idari ve mali kurul gerçekleşti. Kurulda mevcut başkan Serdal Adalı dönemleri oy çokluğuyla ibra edildi. 35. Başkan Hasan Arat'ın dönemi ise ibra edilmedi. Ayrıca Arat kulüpten bir sene ihraç edildi. Beşiktaş'ta olağan idari ve mali kurul Sinan Erdem Spor Salonu'nda gerçekleşti. 3 dönemin ibra oylamasının yapıldığı genel kurulda Hasan Arat dönemi ibra edilmezken mevcut başkan Serdal Adalı'nın dönemleri oy çokluğuyla ibra edildi. Ayrıca eski başkan Hasan Arat 12 Nisan 2025 tarihinde yapılan divan kurulunda eski divan başkanı Tevfik Yamantürk'le yaşadığı fiziki müdahaleye varan kavgadan sonra disiplin kuruluna sevk edilmişti. Disiplin kurulunun Hasan Arat'ın kulüpten bir yıl süreyle uzaklaştırılması yönünde aldığı karar yönetim kurulu tarafından idari ve mali kongreye taşındı. Kongrede yapılan oylama sonrası Hasan Arat bir yıl süreyle kulüpten ihraç edildi. Beşiktaş'ın borcu da açıklandı. Denetim Kurulu üyesi Özgür Şentürk toplantıya katılan kongre üyelerine mali konularda bilgi vererek siyah beyazlı kulübün borcunun 31 Mayıs 2025 tarihi itibarıyla 17 milyar 731 milyon 767 bin 706 TL olduğunu kaydetti.
Ve Mali Genel Kurulu toplantısına
Zirve mücadelesini sürdüren Samsunspor ise deplasmanda Konyaspor'u 3-1 mağlup ederek puanını 20'ye yükseltti. Süper Lig'in 11. haftasında Konyaspor sahasında Samsunspor'u konuk etti. Medaş Konya Büyükşehir Stadyumunda oynanan karşılaşmaya konuk ekip hızlı başladı. Samsunspor 5. dakikada Antoni Musaba ve 13. dakikada Şerif Ndiaye'nin golleriyle ilk yarıyı 2-0 önde tamamladı. Maçın ikinci yarısı karşılıklı gollere sahne oldu. Konuk ekip 57. dakikada Riechedly Bazoer'in kendi kalesine kaydettiği golle farkı 3'e çıkardı. Bu golden 2 dakika sonra ise Konyaspor Umut Nayir'in ağları sarsmasıyla mücadeledeki tek golünü buldu. Karşılaşma Samsunspor'un 3-1'lik galibiyetiyle sona erdi. Bir maç aradan sonra 3 puanla tanışan Karadeniz ekibi puanını 20'ye yükseltti. Samsunspor gelecek hafta deplasmanda Eyüpspor'la karşılaşacak. Bu sezon 5. mağlubiyetini alan Konyaspor ise 14 puanda kaldı. Yeşil Beyazlılar 12. haftada Fatih Karagümrük deplasmanında sahne alacak.
Fenerbahçe Beko Erkek Basketbol Takımı Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi 6. hafta karşılaşmasında Mersin Spor'u 87-78 mağlup etti.
Fenerbahçe Beko Erkek Basketbol Takımı Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi 6. hafta karşılaşmasında Mersin Spor'a konuk oldu. Servet Tazegül Spor Salonu'nda oynanan mücadeleden Sarı Lacivertliler 87-78 galip ayrılırken Tarık Biberovic 18, Devon Hall 16, Kaptan Melih de kaydettiği 14 sayıyla galibiyete önemli katkı verdi. Devon Hall, Melih Mahmutoğlu, Tarık Biberovic, Nicolo Melli ve Armando Boko ilk beşiyle maça başlayan Fenerbahçe Beko ilk çeyreği 22-17 geride tamamladı. İkinci çeyreğe Devon ve Tarık'ın sayılarıyla başlayan Fenerbahçe Beko farkı 2 sayıya indirdi. İlerleyen bölümlerde ise kaptan Melih Mahmutoğlu'nun üst üste üçlükleriyle ritim yakalayan Fenerbahçe soyunma odasına 45-42 önde girdi. İsabetli üçlüklerini 3. çeyrekte de sürdüren Sarı Lacivertliler karar çeyreğine 65-57 üstün gitti. Dördüncü çeyrekte de iyi oyununa devam ederek farkı koruyan Fenerbahçe parkeden 87-78 galip ayrıldı.
Spordaki gelişmelerle karşınızdaydık. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.